Çek bakalım böyle.
Çektim fotoğrafını.
Arkadaşlar bakın.
Deniz kızı bak kuyrukların. Biraz daha mı olsun? Şöyle yapalım.
Şuralarım çatladı.
Nerelerin çatladı?
Şuralarım.
<laughs> Çatlak kız. Zaten normalde de çatlaktın. Tam oldu. Daha devam edeyim mi?
Devam et et. İyice et. Beni tamamen kapkalın kapa.
Tamamdır. Şöyle bir gömelim Hiracı. Boynuna kadar.
<laughs>
Çok iyi. Nasıl? Kuyruklarından.
Arkadaşlar yalnız he, birisi var ya beni görünce korkar. E bunun vücudu nerede? Kızın kafası var, vücudu yok.
Keyfe bak.
Aa diye korkar korkar kaçarlar.
Güzel mi?
Güzel. Hatta beni biraz daha gömer misiniz?
Deniz kızı kıyıya mı vurmuş?
Aynen. Siz yalnız şunu da almış. Bakın neyini almış malzemesine. Tarafa bakın. Şöyle. Sanırım.